Bu kanal başından beri bu projeyi takip ediyor.
Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Dolayısıyla sizin görüşlerinizi alayım.
Evet.
Güzel.
Evet. Ee, Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Kanal E Plus izle, izleyicileri adına ben de inanın çok heyecanlıyım.
Hoş bulduk efendim.
Ben de ilk defa bir genel başkanla söyleşi yapıyorum. Ee, bu önemli organizasyonu e, nasıl oluştu bu?
Güzel.
Nasıl planlandı?
Ee, uzun süre önce hazırlık yapıldı. Ee, iki bin on ikide e, başladık e, projeyi gerçekleştirmeye e, ve bugün sonuç almaya başladık. E, büyük bir projeydi. E, otuz üç ilden e, muhtarlarımızın e, gelmesini arzu ettik. Aynı zamanda bin beş yüze yakın e, proje seçildi, e, belediyelerin uygulandığı ve bu projelerden beş yüzü e, fuarda sergilendi. E, devam edecek. E, daha sonra bu e, fuarı belki e, diğer illere de götüreceğiz.
Devam olacak yani.
Devamı olacak tabii. Bu bir ilkti aslında. E, bugün muhtar arkadaşlarımızla beraber olduk. Bu da bir ilkti. Hem muhtarlar...
Ben onu görüyorum e, Sayın Genel Başkanım.
Evet.
Muhtar arkadaşlarımızın biz röportaj yaptık.
Evet.
İnanın hepsinin gözlerinde bir ışıltı var, bir e, e, güler yüz var, bir sevinç var.
Işıltı. Evet.
Bunun nedeni ne olabilir sizce?
Öyle. Ee, Türkiye'nin birliğine ve bütünlüğüne duyulan hasret. Ee, terörün olmaması, e, insan kanının akmaması, silahların susması en büyük arzu. Bakın bu salonda herkes huzur içinde. Herkes barış içinde. Türkiye'nin özlediği tablo bu ve bu tabloyu yaratan da biziz. Biz bundan çok memnunuz.
Biz tebrik ediyoruz Kanal E Plus olarak sizi.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Ee, bir de başkanım bir şey sormak istiyorum. Ee, dikkat ettim konuşmayı yaparken hiç siyaset yapmadınız.
Evet. Evet.
Yani siyaset yapmadınız.
Evet.
Bu çok dikkatimi çekti. Ee, bunun özel bir nedeni var mı?
Özel bir nedeni var. Ee, burada her siyasi görüşten arkadaşlarımız var. Biz bir ortak payda yakalamak zorundayız. Ortak payda Türkiye'nin çıkarları üzerine inşa edilmeli. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu devleti kuran partiyiz. Biz yurttaşlarımız arasında ayrım yapmak istemeyiz. Onların görüşlerine, dünya görüşlerine saygı duyarız. Onların inançlarına, onların kimliklerine saygı duyarız. Biz insanı insan olduğu için seviyoruz. Ayrışma var toplumda, fay hatları var. Fay hatları oluşturuldu. Şimdi biz bu ayrışmayı gidermek istiyoruz. Beraber huzur içinde bir arada yaşayalım.
Yaşayalım, yaşayalım, yaşayalım.
Nazım'ın dediği gibi bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe yaşayalım.
Evet, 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 evet.
Ne kadar güzel bu tablo bu salonda sergilendi ve İstanbul'da biz bunu sergiledik.
Çok doğru. Çok doğru. Burada her her yerden insan var burada.
Elbette Şırnak'tan da, Hakkari'den de, Diyarbakır'dan da, Nevşehir'den de, Kırşehir'den de arkadaşlarımız var.
Evet. Harika.
Ne kadar Kütahya'dan, ne güzel bir tablo değil mi bu?
Harika. Bu ötekileştirmeye e, yani ötekileştirmek için bir sebep yok.
Hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz.
Evet.
Herkesi kucaklayacağız. Herkes bu ülkenin saygın vatandaşıdır. Sadece ben yurtsever değilim. Hep, hepimiz eşit sayıda yurtseveriz. Hepimiz insanımızı seviyoruz. Vatanımızı seviyoruz, bayrağımızı seviyoruz. Dolayısıyla biz çocuklarımıza güzel bir Türkiye bırakmak istiyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz.
İnşallah. İnşallah başkanım e, bu organizasyonun devamını istiyoruz. Zannedersem buradaki tüm katılan muhtarlarımız, herkes bunun devamını istiyor.
Evet, evet. Onlar da arzu ediyorlar.
İnşallah e, devamı gelsin ve bu birlik beraberlik ortamını hiç kaybetmeyelim.
İnşallah. İnşallah yapacağız.
E, Mustafa e, Kemal'in dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh diyoruz Genel Başkanım.
Sulh olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok e, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.